Bahçelievler Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Başkanı Mustafa Akgül ben. Kısaca ocak yönetimi olarak belirlemiş olduğumuz faaliyetlerden bahsetmek istiyorum. Yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte öğrencilerimizin pazartesi günleri tanışma programları yapması, çarşamba günleri temel dini bilgiler ve eksik olan derslerin tamamlanması noktasında eğitim seminerleri, cuma günü genel seminerler olmak üzere faaliyetlerimize aralıksız devam ediyoruz. Ayrıca yönetim olarak sivil toplum kuruluşları, STK'lar ve dernekler ziyaret edilmekte ve ailelerle tanışarak kaynaşılmaktadır.
Benim adım Ömer. 1,5 yıldır Bahçelievler Ülkü Ocaklarımıza geliyorum. Yaklaşık 8 aydır da ocağımızda görevde bulunuyorum. Öncelikle ocağımızda 6 aylık bir eğitime tabi tutulduktan sonra benim gayretimden sonra ocak başkanının takdir ve emirleri doğrultusunda Ortaöğretim Masası Birim Başkanlığı'na atanmış bulundum. Daha sonra yine hepimizin gayretleri sonucunda ocak başkanının takdiriyle Eğitim Masası Birim Başkanlığı'na atandım. Hala tüm teşkilatımızla eğitim seminerlerimiz, aktivitelerimiz, eğitim ve kültür alanındaki faaliyetlerimiz tüm hızıyla Bahçelievler Ülkü Ocakları'nda devam ediyor.
Benim adım Sefa Ata. 2 yıldır ocağımıza gelip gitmekteyim. Reisimiz ve başkanlarımızın bana verdiği 6 aylık eğitim ve eğitim sonucunda ocak sorumluluğuna atandım. Yeni gelecek arkadaşlarımıza tavsiyem, ben de ilk geldiğimde çekinerek ve korkarak geliyordum. Ama içerideki samimiyeti ve dostluğu gördüğümden beri istekle gelip gitmekteyim. Yeni gelen arkadaşlarımızı da bekliyoruz.
Faaliyetlerimiz kapsamı içerisinde salı günlerinin tamamen bayanlar birimine ayrılması, bayanlar biriminin cuma günü toplu seminerlere katılması gibi faaliyetlerimiz devam etmekte. Ayrıca boş zamanlarını değerlendirmeleri için orta öğretim teşkilatımız ağırlıklı olmak üzere hafta sonları spor programları uygulanmakta. Bir futbol takımı oluşturmak, basketbol takımı oluşturmak gibi çalışmalarımız aralıksız sürmekte. Ayrıca ilk göreve geldiğimiz günden bugüne kadar samimiyetle atılan her adımın bize kazanılmış bir öğrenci olarak döneceğinin farkında olarak çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
Sözlerime son vermeden önce yeni eğitim ve öğretim yılının bütün öğrencilerimize başarılar getirmesini diliyorum. Başlayacak olan yeni eğitim ve öğretim yılında tüm öğrencilerimizi bahsetmiş olduğumuz programlara katılmak üzere ocak çatısı altında buluşmaya davet ediyoruz. Türk gençliğinin sokaklarda kaybedecek bir tane dahi gencinin olmadığına inanarak gençlerimize Türk İslam ülküsünü imanlı, ihlaslı bir şekilde yetiştirerek ailelere kazandırmak, vatanına ve milletine hayırlı gençler olarak ocağımızdan yetişmek Cenab-ı Allah hepimize nasip etsin inşallah.